Ay bu çocuk nereden bağırıyor yine ya? Anneciğim ne yapıyorsun orada ya? Nasıl girdin oraya ya?
Damla bir saattir çocuk bağırıyor, duymuyor musunuz ya?
Anneciğim ya. Ya Mustafa sıkışmış bu buraya ya. Gel çıkart şunu, şunun girdiği yere bak ya.
Senin ne işin var orada fare?
Gel buraya.
Gel.
Çık anneciğim oradan.
Gel tut.
Şuna bak ya. Nereye sıkışmış? Çık. Çık burada güzelce otur.
Hoppa. Ne işin var orada senin?
Kutu mu geldi? Kutu mu arıyordun onun altına? Seni yaramaz. Hemen koltuğa otur bakayım. Yaramaz seni. Otur kedinle. Ay kıyamam sana. Hemen öpelim anneciğim.
Öpeyim. Hı.
Hemen öpelim sana. Koltukta güzelce otur, televizyon izle, tamam mı anneciğim? Ben de sana abur cubur getireceğim, tamam mı?
İşim gücüm var. Gidiyorum bak, benim bilgisayarda bir sürü işim var çocuk.
Tamam mı anneciğim?
Bağırıp durma.
Abur cubur getireceğim ben sana. Sen televizyon izle. Yine nereden bağırıyor bu ya? Karan neredesin? Anneciğim ne yapıyorsun burada ya? Kutu mu arıyordun? Anneciğim sen niye evin her yerinde kutu arıyorsun? Nasıl girdin sen oraya ya? Bekle dur babanı çağırayım. Mustafa dur anneciğim, devireceksin ya, yaralanacaksın.
Bir şey diyeceğim. 2 dakika oturtturmadın.
Mustafa geldin mi?
Oğlum sen ne arayıp duruyorsun? Dur.
Sıkışmış, kutu arıyormuş çocuk Mustafa.
Gel. Oraya nasıl girdin sen? O su şişesini ben zor kaldırıyorum ya. Ne kutusu arıyorsun oğlum sen?
Yürü anneciğim salona çabuk ya. Hiç yerinde durmuyorsun Karancığım ya.
Hadi git bakalım odana.
Hani ben sana yemek hazırlayacaktım.
Aa.
Niye durmuyorsun anneciğim? İkide bir sıkışıp duruyorsun.
Otur burada bekle. Kıpırdama.
Burada otur tamam mı? Ben hazırlayıp geleceğim şimdi.
Tıp.
Tamam mı?
1, 2, 3 tıp.
Şuna bakın şuna, ne kadar da masum duruyor. Yaramaz şey seni. <laughs> Ay yaramaz. Buralarda dur. Tamam salona git hadi, salonda dur. Bir de emekliyor bebek gibi ya. Yürü Mustafa gidelim.
Bay bay. Allah'ım sen sabır ver. Bu çocuk gene bağırıyor ya. Damla duymuyor musun?
Evet ya ben de duydum sesini. Yine mi kapının arkasına girdin sen? E yok burada. Anneciğim ne yapıyorsun burada ya?
Çocuğum. Sen ne sıkışıyorsun? Niye giriyorsun oralara?
Kutu arıyordum diye anneciğim.
Fare misin sen?
Ne kutusu arıyorsun ya?
Ne kutusu arıyorsun ya? Gel.
Kurtar çocuğu Mustafa şuradan ya.
Gel.
Anneciğim şuradan.
Yeter artık bak, yeter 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 yeter.
<laughs> Ya anneciğim hadi otur şurada düzgünce ya. İkide bir ne sıkışıp duruyorsun sağa sola.
Hoppa.
Burada otur bak, mutfağa gidiyorum tamam mı? Bak yemek yapacağım, işim var.
Memeni de yakala. Al.
Hadi otur burada güzelce.
Otur.
Tamam abur cubur getireceğim, otur burada. Ay yine bağırıyor bu. Karan neredesin anneciğim? Kapının önünde misin? E yoksun burada. Neredesin? Anneciğim ne yapıyorsun burada ya? Mustafa. E nasıl çıkartacağım ben seni oradan?
Ne var ne?
Bekle babanı çağır. Ha geldim. Mustafa bu sefer de kapının arkasına sıkışmış ya. Çıkart şunu şuradan.
Oğlum. Karan. Çocuk sen ne?
Çıkart şunu.
Bak bak bir de ayağı sıkışmış oraya. Dur dur dur.
Çıkart şunu, çocuk sıkışmış oraya ya.
Ayağı sıkışmış oraya. Aman gel.
Anneciğim yine ne arıyordun orada ya?
<laughs> Ya yine mi kutu arıyordun?
Kutu mu arıyordun?
Çabuk koltuğa otur anneciğim ya.
Allah Allah.
İkide bir seslenip duruyorsun.
Kutu da kutu.
Otur şuraya. Ben sana bir şeyler hazırlayıp geleceğim, tamam mı?
Çocuk.
Bekle beni burada.
Kıpırdama. Tamam mı?
Hadi.
Buradan kıpırdamak yok.
Televizyonu izle, tamam mı anneciğim? Geliyorum ben. Al dur, kedini de vereyim sana. Heh, kedinle burada otur, tamam mı anneciğim? Onu da bulurum ben.
Ben gidiyorum. Kıpırdamak yok.
Hadi gel gel.
Çağırıp durma beni.
Hadi yürü. Yine nereden bağırıyor bu çocuk ya? Karan. Karan neredesin? Anneciğim ne yapıyorsun orada ya? Yine mi sıkıştın sen oraya anneciğim ya?
İnna sabrin, inna sabrın.
<laughs> Aşkım buraya sıkışmış bu sefer.
Oğlum sen ne yapıyorsun?
Sıkışmış çocuk bu sefer düşecek. Yardım etsene, çocuğu kurtar.
Dur babacığım dur. Dur, ne işin var senin oralarda? Dur.
Düşecek çocuk ya.
Ne kutusu arıyorsun aşkım sabahtan beri sen?
<laughs> Anneciğim ya. Yürü çabuk artık içeriye. Gözümün önünde duracaksın Karan ya. Sıkışmadığın yer kalmadı anneciğim. Gel çabuk buraya. Her yere sıkıştın evin içerisinde anneciğim ya. Yürü gel gidelim burada. Bak bak bak, düşecek onun içerisine. Anneciğim oraya düşersin. Ne yapıyorsun ya? Gel buraya hadi gel. Gel, seni daha fazla sıkışmadan gözümün önünde tutacağım seni. Yapmıyorum yemek falan anneciğim ya. Bu ne yaramazlık, ne zaman bıraksam sıkışıp kalıyorsun oğlum ya. Düşeceksin, dur gel buraya. Bak bak şunun yaramazlıklarına bakın.
Karan hadi sen otur, biz gidiyoruz.
Boyu yetişmiyor, neler yapıyor. Aşkım şuna bak, düşecek şuradan ya.
Gel.
Anneciğim ne arıyorsun dolabınızda ya?
Gel hadi salona gidelim.
Kıyafetleriniz var orada.
Gel kedinin yanına gidelim gel.
Yürü yürü hadi. Hiç bitmedi yaramazlığın. Sabahtan beri her yere sıkıştı Mustafa bu ya. Ne arayıp arayıp duruyorsun?
Koka geldi, koka.
Kargo mu geldi? Yok anneciğim, kargo falan gelmedi ya. Kargo kutusu arıyormuş bu ya evin içerisinde.
Senin oğlun taşıdı.
Yürü hadi yürü. Geç, gözümün önünden ayırmayacağım seni.
Onu kaldı.
Tamam.
Onu kaldırdım ben.
Neyi kaldırdın da nereye koydun anneciğim? Ben bugün seni hiç anlamıyorum ama seni gözümün önünden ayırmayacağım. İkide bir sağa sola sıkışıp duruyorsun. Bak yerinde de durmuyor ya. Görüyor musun Mustafa şunu? Bir orada bir burada, bak yine nereye gidiyorsun?
Ben gidiyorum odaya artık yeter. Ne yaparsanız yapın. Hadi git çocuğunla ilgilen.
İyi de bağırıyor çocuk hala.
Gene mi bağırıyor?
Bağırıyor işte, duymuyor musun?
Karan.
Bak bağırıyor çocuk. Nereden bağırıyorsun? Anneciğim yine mi çamaşır odasına girdin?
Arkadayım diyor.
Burada yok.
Yok.
Neredesin? Kapının arkasında mısın?
Sesi geliyor, kendi yok.
Nerede bu ya? Buraya mı saklandı yoksa yine?
Bir dakika. Yatağın altında da yok.
Burada da yok. Bunların altına mı girdi?
Çamaşır odasından mı geliyor Damla sesi?
Karan! Perdelerin arkasında mı ya?
Karan.
Karan neredesin? Anneciğim nerede bu ya?
Ses ver oğlum.
Mustafa şaka mı yapıyorsunuz yine bana ya?
Oğlum ses ver. Karan.
Karan! Mustafa perde hareket ediyor. Karan bunun arkasına mı düşmüş ya?
Oraya mı girdin sen ya? Allah aşkına şunun tipe bak.
Anneciğim.
Anneciğim ne yapıyorsun orada ya? Şimdi de oraya mı sıkıştın ya? Şunun sıkıştığı yere bakın arkadaşlar ya.
Ne arıyorsun orada ne?
Çık anneciğim çık.
Hala kutu arıyorum diyor. Gel buraya.
Çık şuradan. Her yere sıkışmış ya. Şuna bakın arkadaşlar ya. Ayıramayacağım seni bugün gözümün önünden anlaşılan Karancığım. Yürü birlikte salona gidiyoruz <laughs> anneciğim. Gel buraya çabuk. Yaramaz tavşan seni. Gel buraya.
Tamam orada dursun, biz gidelim hadi.
Hadi yürü gel.
Bay bay.
Arkadaşlar ben Karan'ı gözümün önünden ayıramadığım için videoyu sonlandırıyorum. Siz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ay yine gelmiş bu ya anneciğim. Ne geldin sen yine? Oo, sizinle oynamaya geldim. Bakın size ne getirdim. Bunlar ne böyle renkli renkli toplar. Bizim bir sürü topumuz var ama hiç gerek yok çocuğum. Sen evine git en iyisi.
Uh-oh.
Uf, üzüldü galiba bu anneciğim. Alalım mı bunu eve? Tamam hadi gel. Ay, yaşasın. Geliyorum işte geliyorum. Ay, yine dağıtacak her yeri. Of. Açma açma, dur dur dur. Bizim zaten bir sürü topumuz var. Ben getiririm. Ay. Ne yaptın ya? Yine dağıttın çocuğum. Senin annen falan sana nasıl tahammül ediyor ya? Of ya. Şu hale bakın. Her yer top oldu. <laughs> Anneciğim bu ne kadar yara. Hey çocuğuma top atma. Ya oyun oynuyorum işte. Ya atma diyorum sana, atma. Hey. Anneciğim ne yapıyor bu, ne kadar yaramaz bir şey ya. Ya oyun oynamaya geldim işte, oyun oynuyorum. Ne var? Bakın size rengarenk toplar gidiyor. Ay. Atma çocuğum atma. Anneciğim ne yapıyor bu, her yere top attı ya.
Uh-oh.
Ne yapıyor bu ya? Yaşasın yaşasın, çok eğlenceli siz. Siz balon savaşını çok seviyormuşsunuz diye ben de size bir sürü top getirdim işte. Allah'ım bir de vik vik diyor anneciğim, bu vik vik mi diyor, ne diyor bu ya? Ay dağıttın, mahvettin her yeri, her yeri mahvettin. Anneciğim git birazcık oyna bari şununla da gitsin. Evet evet hadi gel bakalım, kucağıma oturmak ister misin? Ya da yanıma otur, nereye istersen, hadi gel otur. Hadi sen de gel. Şişt, çocuk Hulk musun nesin, sen de gel, seni de gıdıklayayım, hadi gel gel gel, seni de gıdıklayayım gel. Gelsene gel gel, seni de gıdıklayayım. Ay. Ben size bunları niye getirdim biliyor musunuz? Bunları renklerine göre ayıracağız ve ayrı ayrı kutulara koyacağız. Çocuklar siz renkleri biliyor musunuz bakalım? Elindeki ne? Söyle o zaman ne renk? Söyle bakalım.
Hayır.
Aa, nereye gidiyorsun? Dur dur. Bekleyin bekleyin, ben size kutu getireceğim şimdi. Siz burada bekleyin. Aa, kutunun falan da yerini biliyor anneciğim bu ya. Mahvetti evimizi, şunlara bak.
Uh-oh.
Nereden de bulmuş bu kadar çok topu bu ya? Ha anneciğim? Karan nereden bulmuş bu bu kadar çok topu?
Araba ne sesi geliyor?
Evet dışarıdan bir tane araba geçiyor galiba. Ay yine o adam değildir değil mi anneciğim?
Uh-oh.
Değildir herhalde. Yıkıyor ortalığı bu ya. Vallahi tangır tungur sesler geliyor çocuklar.
Şuna bak, her yeri dağıtıyor, her yeri yıkıyor. Neyse ama çok güzelmiş toplarda. Bak turuncu simli mi bunlar bir de? Evet simli falan anneciğim, şuna bak. Morda daha çok belli oluyor galiba simli oldu. Evet bak. Mor. Senin en çok sevdiğin renk ne Aren?
Hayır.
Sarı. Senin en çok sevdiğin renk ne? Eyvah. Bu kesin yine bir iş karıştırdı. Sen ne yapıyorsun yine ya? Bakın ne buldum. Taşımak yerine bununla getirdim size. Kötü mü etmişim? Ay seni Allah, ne diyeyim ben sana çocuk ya. Al anneciğim. Tamam tamam, basıp durma evin içerisinde. Ay gel hadi gel buraya. Tamam üzülme üzülme. Bir de Vik Viki var. Gel. Koyalım hadi bunları buraya.
Ben burada.
Tamam bırak onu orada. Sen sokaktaki şeyi de eve getirmiş. Bu ne ara dışarı çıktı da geldi bu ya. İşte geldi. Bakın size ne getirdim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz çocuklar? Bekleyin bakın şimdi ben size göstereceğim. Bakın burada 3 tane kutu var. Buradaki renkleri tek tek bunların içerisine ayıracağız. Minyon, peki bir şey söyleyeceğim. Sarı o, sarı. Bir şey söylüyorum. Burada daha fazla renk var ama bu kadar kutu onlara yetmeyebilir. Ne oldu? Sen halledeceksin. Nereye gidiyorsun yine? Lütfen daha fazla dağıtma ortalığı. Geliyorum, bekleyin. Ay anneciğim ya, bir şey söylesem bir dert, söylemesem bir dert ya. Of. Söyledim yine gitti, yine dağıtacak etrafı. Bir de gördünüz mü ne getirmiş ya? Koskocaman skuterı getirmiş evin içerisine. Bu ne ara dışarıya çıktı da geldi hiç anlamadım. Bana bakın, yoksa bu hırsız falan mı çocuklar?
Uh-oh.
Bence olabilir ha. Bir de böyle bir değişik sanki. Dur bakayım bir gelmiş mi? Bu nerede bu ya? Al yine. Ay şuna bak. Tamam dur dur dur. Dur. Giremezsin onunla içeri falan. Zaten sokmuşsun. Tamam tamam basma. Sen nereden bulup bulup getiriyorsun bakayım bunları? Al anneciğim al şunları. Bu sefer de fazla getirmiş galiba kutuları. Tamam tamam bir şey demiyorum. Hadi ne oynuyorsan oyna da bir an önce git çocuğum evine ya. Ne yapıyorsun böyle? Getir topu, getir bakayım. Ha, bu o ne renk? Söyleyin bakayım ne renk? O yeşil. Evet. Bu ne renk? Söyleyin bakalım. Evet turuncu bildiniz. Evet buraya koyacaksın. Buraya çocuk yeşili yeşili yerine koyacaksın. Turuncuyu turuncunu. Peki bu ne renk? Söyleyin bakalım. Mor. Evet bildiniz. Aferin. Onu da başka renk kutunun içerisine koyuyorsunuz. Evet bakayım bir çekilin şu gözümün önünden. Topları göremiyorum. Hadi getirin şuradan bana topları, toplayın. Ay anneciğim ya ne yaptı ki bu?
Hadi getirin getirin. Bakın bu rengi söyle bakayım bana. Bu rengi söyle çocuk. Sarı. Sarıyı da bu kutunun içerisine koyalım bari. Hadi bakalım sen ne renk getirdin? Ne renk getirdin bakayım? Mor getirmişsin. Buraya koyacaksın. Buraya koy. Koy bakalım buraya. Ha, moru mora koyacaksın. Aferin sana akıllı çocuk. Devam ediyoruz. Bu ne? Turuncu. Koy bakayım turuncuyu yerine. Bravo sana. Haydi evet moru getirdin. Aferin aferin. Alkışlar sana. Koy bakalım turuncunun içerisine. Bir tane daha mor geldi. Devam edin. Azıcık hızlı olun ya. Hadi bakalım hadi. Yarış gibi düşünün bunu. Koyun bakalım. Bravo bravo size. Ay anneciğim eğlenceliye benziyor sanki ya. Buna kızdık mızdık ama dağıttı evi diye. Dur dur dur. Ay buna da bir şey söylemeye gelmiyor. Hemen gürültü yapıyor. Çekil çekil şuradan. Git bakayım topları getir hadi. Hadi getir devamlı. Koyun bakalım mor mora. Evet mavi maviye devam edin. Hadi tempo tempo. Tempo çocuklar. Evet mavi koy şimdi. Mavi maviye koyuyoruz.
Uh-oh.
Ay ne oldu anneciğim? Öpelim de geçsin. Hadi bakalım devam ediyoruz. Ay yine ne yap? Dur dur dur. Ya ne yapıyorsun bana? Bıraksana ya beni. Çekil şuradan, bir bu eksikti. Aa, aa. Hadi koysana çocuk şuraya. Hadi turuncu turuncuya, mor da mora. Çocuklar şunların güzelliğine bakın, rengarenk toplar. Bu kutular nereden geldi diye sormayın, hiç bilmiyorum yani. Bu getirdi çaldı mı ne yaptı anlamadım da.
Uh-oh.
Ay tamam tamam sana demedim ben. Tamam sakin sakin oynuyoruz. Hadi ya çabuk olsana sen de. Evet anneciğim bütün topları koltuğun altından falan çıkarttım. Buradaki son iki taneyi daha. Sanırım bitti. Ay çok yoruldum ya. Tamam mı? Hepsini yaptık. Ne oldu? Dur bir dakika. Bu ne renk? Söyle bakalım şimdi.
Mommy.
Evet bildin. Çak bakalım. Peki. Bu ne renk? Arel sen söyle. Evet bildin. Çak bakalım. Peki bu ne renk?
Mom.
Bildiniz. İkiniz de bildiniz. Bu ne renk?
Hello.
Evet. Sarıyı da bildiniz. Bir dakika. Peki bunun şimdi İngilizcesini söyleyin bana. Al bakalım eline. Yellow'u bildin. Aferin sana. Peki bu ne renk? Evet purple. Bu ne renk peki çocuklar? Orange. Aferin. Peki bu ne renk? Green. Evet bravo sana. Bekleyin. Bir dakika. Ne oldu yine ya? Çocuğum her şeyi bildi işte.
Ne istiyorsun yine? Ay. Gidiyorsun herhalde. Hayır hayır geliyorum, bekleyin. Ay yine gitmiyor bu anneciğim. Anneciğim dur, dağıtma dağıtma. Hazır toplamışken dağıtmayalım da alsın toplarını da gitsin, çok evi dağıtıyor. Anneciğim sen niye Mehmet diyorsun ya? Zaten bu deyip deyip duruyor devamlı. Bunları tekrar kutusuna koyalım da alsın götürsün toplarını. Dağıttı her yeri. Evet, moru mora koy. Sarıları da sarılara koyalım anneciğim. Koy sarıyı sarıya. Hah, burada bekleyelim bakalım yine ne getirecek, ne yaramazlık yapacak. Bekleyelim de görelim.
Bunlar da boş.
Evet anneciğim, bunlar yeterli oldu da o yüzden boş. Ay yine binmiş galiba bu skutura. Ne var yine? Ay dur. Dur dur diyorum sana, içeriye giremezsin. Bakın size ne getirdi. Ne bu? Ver tamam, ver bakayım. Anneciğim size ne getirmiş gördünüz mü?
Merhaba.
Evet, jelibon getirmiş. Hadi oturalım jelibonumuzu yiyelim ama jelibonumuzu yemeden önce Miin gidecekmiş galiba. Biz ona bir bay bay yapalım. Minion'a bay bay demeden önce izleyicilerimize bay bay diyelim mi?
Bye bye.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bize yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Minion'a daha fazla video istiyorsanız mutlaka yorumlarda belirtin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.